Evet, noktanın şeker öğrencileri, bu cumartesi günkü deneme sınavımız hangisi diye merak eden arkadaşlarım, hocam karıştırmayalım, başına e, yayıncılığın adını da koyalım derseniz, Türkiye geneli deneme sınavı İSEM Yayıncılık T G bir A kitapçığının sorularını çözeceğiz. Sosyal bilimler tarih sorularını çözeceğiz güzel arkadaşlarım. Birinci sorumuz, ben tabii size soruları çözmeden önce okuyorum biliyorsunuz. Ee, arkadaşlarım geçen seneki Ö S Y M sorusuna çok benziyor ya. Ee, Türk hakanlarından hangisi işte Türklerin dinini değiştirmek istemiştir, tepki karşı çekmiştir tarzında bir sorusu vardı, hatırlayın lütfen. Cevabı Tapu Kağan'dı yanılmıyorsam o sınav Ö S Y M sorusunda o sorunun cevabı da. Ee, bunu okuyunca aklıma direkt o geldi benim. Buyurun okuyayım soruyu, çözmeye çalışayım size. Bir numaralı soru, Köktürk hükümdarı Tapu Kağan Budizmi benimsedikten sonra bu dini zorla halka kabul ettirmeye çalışmıştır. Türk halkı bu nedenle Tapu Kağan'a karşı direnişe geçerek eski inançlarına ait ritüellerine devam etmişlerdir. Bu bilgilere göre Türklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar Türk halkı Kağan'ın getirmiş olduğu Budizmi kabul etmeyip buna direniş koyuyor ise bu Türklerin köklü ve eski bir kültüre sahip olmasıyla açıklanabilir. Bir numaralı sorunun cevabı Adana şıkkıdır. Ee, çok da uzatmayacağım açıklamasını. Bir Adana arkadaşlarım. İkinci soru, Emeviler ve Abbasiler karşılaştırması yapılan bir soru. Ee, Emeviler mevali politikası takip etmişlerdir. Başkenti Şam'a taşınarak fetihler yapmışlardır. Kültürel faaliyetlere önem vermemişlerdir. Abbasiler ise ümmetçi politikalar takip etmişlerdir. Başkenti Bağdat'a taşımışlardır. Yaşadıkları dönem İslam Rönesansı olarak adlandırılmıştır. İyi görüyorsunuzdur umarım yazıları. Emevi ve Abbasilere ait bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Abbasiler döneminde İslam'ın yayılması için daha uygun bir ortam vardır. Ümmetçi politikadan dolayı bunu söyleyebilirim arkadaşlarım. Belki sınırlar Abbasiler döneminde Emeviler kadar hızlı genişlememiş olabilir. Ancak içerideki insanların gönlünü kazanma konusunda Abbasiler daha başarılıdır. Ümmetçi politikalardan dolayı İslam'ın yayılması daha hızlı olacaktır. B şıkkına bakalım. Emeviler döneminde devletin sınırları genişlemiştir. Emeviler döneminde, bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar B şıkkında Emeviler döneminde devletin sınırları genişlemiştir. Buna ben ulaşabiliyorum şuradan. Başkent Şam'a taşınarak fetihler yapmışlardır. Bu cümleden Bursa şıkkına ulaşabiliyorum. C şıkkı Abbasiler İslam kültür ve uygarlığını geliştirmişlerdir. Hocam C şıkkına nereden ulaşıyorsun? İslam Rönesansı olarak adlandırılmıştır. Dan buna ulaşabiliyorum. Hocam D şıkkı, Denizli şıkkı, Emeviler Abbasilerden daha uzun soluklu bir devlet olmuştur. Arkadaşlarım Bir, buna ulaşamıyorum verilen bilgilerden. İkincisi, ikincisi sizi e, daha iyi anlamanız açısından net bir bilgiyi kullanmak istiyorum. Emevilerin kuruluş yılı altı yüz altmış bir, yıkılışı yedi yüz elli. Abbasilerin kuruluş tarihi yedi yüz elli, Abbasilerin yıkılış tarihi bin iki yüz elli sekiz. Ya Emeviler yaklaşık doksan yıllık bir devletken Abbasiler yaklaşık dört yüz yetmiş yıllık bir devlettir. Hakeza, hadi bunu bilmiyoruz ve paragrafta da verilmemiş. Hocam buna ulaşabilir miyiz? Ulaşamayız arkadaşım. Emevi mi daha uzun yaşamış? Abbasi mi daha uzun yaşamış? Ben bunu anlayamam buradan. Dolayısıyla hangisine ulaşılamaz dersen ikinci sorunun cevabı Denizli olmak zorundadır arkadaşım. Bunu söyleyebilirim. Devam edelim. Üçüncü soruya geçtik. Osmanlı Devleti'nin sınırları Yavuz Sultan Selim döneminde iki buçuk milyon kilometre kareden altı buçuk milyon kilometre kareye yükselmiştir. General padişahlardan bir tanesidir Yavuz Sultan Selim arkadaşlarım. Bu durumun devlet içinde aşağıdakilerden hangisinin ardından getirdiği söylenemez. Yani bunun sonuçlarından biri olmasın. A. Hazinenin geliri artacaktır. B. Devlet içinde nüfus artacaktır sınırlar genişleyince. Divanın üye sayısı artacaktır. Örnek, defterdar sayısı artacaktır. Örnek, kazasker sayısını artırma gereği duyacaksın. E, vezir sayısını artırma gereği duyacaksın gibi. Edirne şıkkı, eyalet sayısı artacaktır. iki buçuk milyon kilometre kareden altı buçuk milyon kilometre kareye çıkarsan pek tabii ki eyalet sayısı artar. Ama dini hayatın değişmesi, yani Yavuz iktidara çıktığında Müslüman olan bir Osmanlı Devleti e, sınırları altı buçuk milyon kilometre kareye çıktığı zaman farklı bir dini hayata geçmeyecektir tabii ki. Dini hayatın değişmesi. Evet, Yavuz padişahken halife olacak ama bu devletin e, yönetim anlayışını, yani şöyle, padişah aynı zamanda halife olup teokratik bir devlet görünümü kazandıracaktır. Ama dini hayatın değişmesi, ben sokaktaki insanım, toplumum, bu benim dini hayatımı değiştirmez ki yüz ölçümünün iki buçuktan altı buçuğa çıkması. Ama orada deseydi ki egemenlik anlayışı veya farklı ifadeler kullansaydı, işte monarşinin yanına teokrasinin gelmesi, hadi buna ulaşabilirim. Yoksa Denizli şıkkı bu şekilde çıkarılamaz. Zaten sadece verilen de yüz ölçümü arkadaşlarım. Başka bir şey değil yani. Üçüncü sorumuzun cevabı Denizli. Dört. İkdam Gazetesi yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz sekiz. Bunca zamandır beklenen mukaddes günün ruhlu, verimli, yüce ve unutulmaz sabahı. Memleketimize hürriyet, kardeşlik, adalet ve mutluluk veren mübarek günün ilk benzersiz başlangıcı. Herkesin yüzünde görülen parıltılı hürriyet. İfadelerinin yer aldığı bu makale aşağıdaki olaylardan hangisinin sonucunda yayınlanmıştır? Dostlarım, zaten eğer yıllarını biliyorsanız verilen seçeneklerin cevap sizin için çok kolay olmalı. Birinci Meşrutiyet'in ilanı bin sekiz yüz yetmiş altı. otuz bir Mart vakası dediğiniz olay bin dokuz yüz dokuz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Baba Ali baskını bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç. İkinci Meşrutiyet'in ilanı bin dokuz yüz sekiz. Arkadaşlarım e, yukarıdaki paragraf İkinci Meşrutiyet'in bin dokuz yüz sekiz yılında ilanından sonra İkdam gazetesinde yer alan bir yazıdır. Nereden yakalayabilirdik? Herkesin yüzünde görülen parıltılı bir hürriyet. Yani istibdat, baskı döneminin yeniden bitmiş olduğunu vurgulayan bir paragraf aslında. E buradan da ikinci Meşrutiyet'in ilanını çıkarabiliriz ki bin dokuz yüz sekiz yılından hareket etseniz dahi ulaşabilirdiniz diye düşünüyorum. Dördüncü sorumuzun cevabı Edirne'dir arkadaşlarım. Ve beş, sonuncu sorumuz bin dokuz yüz yirmi yedi yılında kabul edilen Teşvik-i Sanayi Yasası'nın, ki biliyorsunuz özel sektörün teşvik edilmesidir. Özel sektörde küçük atölyelerin fabrikalara geçişi için teşvik paketidir. E, kredi, ucuz kredinin verilmesi, e, efendime söyleyeyim sigorta priminde elektrik, su gibi e, ürünlerde vergi indirimi sağlanılıyor yatırımcıya, girişimciye. Ancak buna rağmen Teşvik-i Sanayi Kanunu başarılı olamıyor. Soru da size şunu soruyor. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında kabul edilen Teşvik-i Sanayi Yasası'nın başarısız olduğuna aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisinin yürürlüğe konulması kanıt olarak gösterilebilir? Arkadaşlarım, Teşvik-i Sanayi Kanunu özel sektörü, Türk özel sektörünü güçlendirmek için çıkarılmış olan bir yasadır. Ve ancak başarısız olmuştur. Türk girişimcisi büyük fabrikalar kurma konusunda başarısız oluyor. Bunun birçok nedeni var. Özel sermayenin yetersizliği, efendime söyleyeyim işveren ve işçinin, nitelikli işçinin bir araya getirilemeyişi, ama herhalde ta-, takdir edersiniz ki en önemli nedeni bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında çıkan büyük buhran, büyük dünya ekonomik krizinin Türkiye'yi de olumsuz etkilemesi. E peki bunun yerine özel sektör üretim yapamayınca, özel sektör fabrikalar kuramayınca bu ihtiyacı kim giderecek arkadaşlarım? Türkiye'de devletçilik, planlı ekonomiye geçiş bin dokuz yüz otuz yılıyla beraber başlar arkadaşım. Ve bin dokuz yüz otuz üç yılında birinci beş yıllık kalkınma planıyla uygulama safhasına geçilir. Yani Teşvik-i Sanayi Kanunu başarısız olunca aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisinin yürürlüğe konulması beklenilebilir? Devletçiliktir. Bu da kanıttır arkadaşlarım. Beşinci sorumuzun cevabı Bursa'dır. Bir başka soru çözümünde görüşmek üzere arkadaşlarım. Adana'dan güzel sıcaklığın arttığı bir günden hepinize başarılar diliyorum. Sevgiler Nokta'nın güzel öğrencileri.